için yapmışlar. Makinalar geldi birer birer. Tabii tepki için gittik hep beraber. Pardon. Ee, bağlar, bağlarımızda arıcılık yapıyorduk. Arılar gitti. Yapamadık. Afyon'a götürüyoruz dediler. Büyük zarar verdiler dediler. Köylülerin, bu, burası Dereköy. RES'lerin ne kadar zarar verdiğini, temiz enerji olmadığını burada da görmüş olduk böylece. Araziler kamulaştırıldı. Cumhurbaşkanlığı kararı ile İzmir ili, Çeşme ve Urla ilçelerinde beş yüz on bir adet arazi kamulaştırıldı. Şu şeyleri çıkarmalıyız.
Ama bu kamulaştırılma olmadı galiba, değil mi? Ee,
Ha, sonra evet, e, sonra sonra şey yaptı, karardan dönüldü. Açılan davalar, tepkiler sonucu kamulaştırma iptal edildi. Ya sonra, sonrası bilemiyorum. Ne olacak Çeşme'ye? Çeşme'nin bu hali. Kamulaştırma iptal edildi. Cumhurbaşkanlığı kararı geri çekildi. Ahmet Bey burada galiba. Ahmet Bey.
evet, yeni geldi. Ahmet Uysal da geldi.
Bunda bir şey söylemek ister mi?
Ahmetciğim,
Aa, merhaba.
evet, biliyorsun e, Çeşme davasına Tabip Odası olarak biz de davacı olduk. E, yani aslında o konuda e, Çevre Komisyonu'nun başkanı Ahmet, e, sekreteri de benim. Bu, bu, bu alanda çalışmaya devam ediyoruz. Söyleyeceğim bir şey var mı Ahmetciğim?
Yok abi.
Tamam, peki.
E, bilirkişi atandı. Bekliyoruz.
Hı.
Evet.
Dava devam ediyor. Tamam.
Evet.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Evet.
Alo. Heh.
Tabii tabii buyur.
Evet.
Heh. Ee, şimdi benim e, bu konuyu başından beri takip ediyorum aslında şeyde. E, Bakan bir briefing vermişti Çeşme ile ilgili. Sonrasında da e, ben e, o Ankara'daki toplantıda katılmış idim. Sorularımı da sormuştum. Yani o Çeşme'deki e, turizm e, e, alanına dönüştürüp e, alanı e, işte Urla'yı da içine kapsayan çok geniş bir alan. Bir sürü kamulaştırma var. Hazine arazileri, mali hazinesine ait araziler vesaire. İşte su sorunu, ulaşım sorunu vesaire, bunların hepsini dile getirmiştim. Hatta büyükşehirle ve ilçe belediyesiyle bir koordinasyon olmadan e, tek başına bakanlığın yaptığı bir çalışmaydı. E, süreç sonra bugüne kadar geldi ama bildiğim kadarıyla e, tabii ona muhalif e, duruşumuzu devam ettiriyoruz. Zannediyorum Ahmet Bey'in de bahsettiği e, davalar da devam ediyor. E, orada e, o kamulaştırmaya karşı yapılan, e, ortaya konan tavır e, bir şekilde geri adım attırdı ve e, Urla'daki, Urla kısmında kalan özellikle alanın e, o kamulaştırılacak alanlar e, bu turizm alanı dışına çıkartıldı diye biliyorum ve e, şey kamulaştırmadan vazgeçildi. Alan biraz daha daraltılarak, yani otobanın üst kısmı ve e, alanın e, şeye doğru, e, İzmir merkeze doğru olan e, bir kısmı e, kapsam dışına e, alındı. E, ama o proje aynen olduğu gibi uygulanmak üzere e, yol alıyorlar şu anda bakanlık. Yani o konuda e, hassasiyetin, e, hassasiyetinizin TMMOB'un ve sizlerin zaten var olan hassasiyeti duyarlı, e, dikkatli bir şekilde sürdürmek gerekir diye düşünüyorum açıkçası.
Ee, Tuğrul'cum bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii buyur.
Ee, şöyle bir şey, e, Kamil Bey'in de söylediği gibi Urla'daki bir bölüm alan çıkarıldı acele kamulaştırma kararından. Özellikle orada bir sendikanın yerinin bulunduğu bir yer vardı. O alanı çıkarttılar ama e, Çeşme olduğu gibi devam ediyor. E, ve e, çok ilginç projeler çıkıyor ortaya. Yani e, golf sahaları falan, dekarlarca golf sahaları falan çıkıyor. Burada bir kanal yapılmak isteniyor. E, hemen hemen kamu arazilerinin tamamı turizme doğru açılıyor. Çok e, ciddi bir olay aslında bu yaşadığımız olay. E, ve şu anda mahkeme sürecinde bilirkişi atanmış bir vaziyette görüyoruz. Ancak Kamil Bey burada yakalamışken söylemek istediğim şey şu: biz yerel yönetimlerden bu konuda destek görmüyoruz. Aa, neredeyse yerel yönetimlerden e, destek yerine tepki görüyoruz. Dava açtığımız için e, onu da bir hatırlatayım dedim.
Herhalde e, Kamil bu mesajı almıştır diye düşünüyorum.
Yani ben e, gayet iyi aldım. Benim buradaki e, düşüncelerim e, bireysel tabii ki. Yani ben yerel yönetimler adına burada değilim. O nedenle e, ben e, özellikle sizin yanınızda olduğumu bilmenizi isterim bu konuda. E, başından beri. E, ama e,
Efendim Alaaddin.
e, bundan öte ne diyebilirim e, sevgili Ahmet kardeş? <laughs> Ama e, yani e, elimden geleni yapmaya gayret ediyorum. Öyle söyleyeyim e, bununla ilgili.
Hı.
Kamil Bey'e çok güveniyoruz.
Yok, devam ediyor.
Bizden de olduğunu bildiğimiz için e, serzenişte bulunuyoruz.
Devam ediyor.
Böyle hani e, bizim serzenişlerimizi dinler diye.
Şu anda Kamil Bey'le şey Ahmet Bey
E, yoksa Kamil Bey'in bizim yanımızda
Bu, bu,
konuşuyorlar.
olduğunu çok iyi biliyoruz.
bu buradaki benim en büyük kaygım e, özellikle e, bu alanın işte yüz bin kişiye istihdam sağlanacak falan filan, işte bir de golf turizmi, golf sahaları yapılacak falan.
Evet. Devam ediyor. Yok, bitmedi. Devam ediyor. Tamam.
Yani akıl alır gibi değil. Golf sahası dediğiniz e, alanın e, çimin sulanması vesaire, bunlar e, müthiş su tüketimi sağlar. E, ortada Çeşme'nin zaten yarımadanın su sorunu var. Çamlı Barajı'ndan vazgeçilmiş durumda. E, o, yani bölgenin zaten su sorunu e, varken bir de su tüketimini tetikleyici, e, buranın su ihtiyacı nasıl karşılanacak dendiğinde bakanın açıklaması, efendim işte deniz suyunu arıtacak bir şey yapacakmışız orada, tatlı suya dönüştürüp kullanılacakmış falan. Yani bunun maliyetini falan e, hiç düşünmeden işte maliyet hesabı da yaptık diyor falan. Yani, yani akıl al, almaz, akıl ve bilimle alakası olmayan e, bir e, şey süreç sürdürülüyor orada. Ulaşım sorunu, ya bakın diyorum yani dedim, halen aynı fikirdeyim. Yani bir Çeşme otobanı bile kilometrelerce, yani Seferihisar Urla'ya kadar kimi zaman e, yoğun trafik olduğunda e, trafik kilitleniyor. E, siz buraya bir de böyle bir alan e, yerleşimi açarsanız, yani bu ulaşım sorununu düşündünüz mü? E, ulaşım sorunu e, o otoban zaten yılın e, belli günlerde şey oluyor. Onu yılın her gününe, her ayına, her haftasına dağıtarak e, ulaşım bir risk olmayacak, sorun olmayacak falan. Yani böyle genel geçer e, ama orada bir rant var. O rantı e, mutlaka değerlendireceğiz kararlılığında yani siyasal iktidar, onu biliyorum. E, tabii yerelde Çeşme'de e, belediye başkanımız e, o konuya e, ilk onunla zaten temasa geçilmiş bakanlık. Yani Tunç Bey'i falan da, Büyükşehir'i falan da hiç kale almadan, dikkate almadan e, direkt e, öyle bir süreç başlatılmış. Yani süreç şu anda yerel yönetimler açısından henüz e, Hassasiyet mutlaka var yerel baş yönetilim, yönetimlerimizde. E, ama e, böyle e, her şeyiyle projenin e, bütün öngörüleriyle yanında olunan bir süreç yok. Onu biliyorum sadece. Onu söyleyebilirim.
İsterseniz devam edelim Merih Hanım, buyurun.
Tamam. Tamam. Peki.
Tamam.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz Kamil Bey. Sağ olun. Bu açıklamanız gerçekten çok iyi oldu. Sağ olun. Evet, Urla, Çeşme, Karaburun bölgelerindeki taş ocakları, taş ocakları iki bin yılından bu yana hayli revaçta ama arkadaşlar ben Urlalıyım. Urla'dan İzmir'e giderken ta Güzelbahçe'de çocukluğumdan bu yana dağların oyulduğunu, kireç taşı için oyulduğunu gözlemişimdir yol kenarında ve hala devam ediyor bu. Ee, evet, Urla'da, Balıklıova'da, e, Karaburun'da bir yığın taş ocakları var. Taş ocaklarının verdiği zarar işte böyle orman dokusunu katlederek gidiyor. Ee, eskiden taş ocakları galerilerle yapılırdı. Ee, işlemler de galeriler içinde yapılırdı. Doğaya zarar vermezdi. Ama şimdi işin kolayına kaçıyor şirketler. Evet, bu da mermer ocağı. Tozu, toprağı, gürültü ve sarsıntıyla doğaya, yaşama zarar. Yaprakların gözeneklerini tıkıyor tozlar. Yapraklarda stomalar var. Alışveriş, gaz alışverişini yapıyor. Fotosentez yapıyor, terleme yapıyor burada. Ama bunlar tıkandığı zaman doğal yapı, yeşil yapı zarar görüyor. Sucul ekosistemlere zarar veriyor. Bitki gelişimini önlüyor. Evet. Germiyan'da Nuran Erdem diye bir hanım duvarlara resim yapıyor, evlerin duvarlarına. Böylece süslemiş. Evet. Arkadaşlar, Körfez Geçiş Projesi bir çevre sorunudur. İki yakayı birbirine bağlayacaktı. Buna dava açıldı ve durduruldu. Ama yeniden gündeme gelebilir. Özellikle Kamil Bey'in biraz önceki açıklamaları otoyol sorununa direkt bağlanır. Karşıyaka'dan bu yana böyle umuyoruz. O yüzden yeniden aldım bu konuyu.
Evet. Yapay ada yapılacak. Bir kısmı deniz altında, bir kısmı deniz üstünden gidecek. Bakın. Bunu tekrar gündeme getirecekler. Tekrar ısıtıp koyacaklar ortaya. Çünkü direkt Çeşme projesiyle bütünleştirecekler. İnciraltı Tarım Arazileri İl Toprak Kurulu tarafından tarım arazisi statüsünden çıkarıldı arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Onun için tekrar aldım. Neden çıkarıldı? Çünkü burada sulardaki bor ve tuzluluk yüzünden burası yapılaşmaya açılacak. İyi de
Bu, bu pardon, bu yeni bir karar mı? Çünkü İl Toprak e, Toprak Koruma Kurulu'nun geçen e, iki bin
evet. Evet, yeni, yeni.
o, yani e, son bundan bir sene önce falan aldığı bir kararla buranın büyük bir kısmının tarım alanı olduğuna dair bir kararı var.
Evet. Ama bu yeni. Yeni olduğu için konuyu aldım tekrar.
O kararı ben edinebilir miyim?
Evet, bu
Yani o,
basında var sanırım.
evet, onu sorgulamak lazım. Çünkü aynı kurul e, bir yıl içerisinde e, ne değişti de iki, iki karar arasında bu kadar e, ters, sert bir dönüş yaptı.
Evet. Evet.
Onu sormak lazım.
Yani vallahi sorarsanız çok seviniriz. Bu yeni bir olay. Ben de bunu şeyden, basından aldım. Bir bakarsanız seviniriz. Çok teşekkür ederim. Evet.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu toprak analizini kim yapmış? Yandaş birisi mi yapmış acaba?
Hayır, toprak
Killi, tarıma elverişli arazi olma, olmaya uygun değildir diyen şirket kimdir?
ya onu bilmiyorum. Onu araştırmak lazım.
Evet, yani bir yılda bu kadar çabuk şey nasıl değişir anlamıyorum yani.
Evet. Evet. Çünkü tarım arazisi olarak tespit edilmişti ve korunuyordu burası.
Şimdi e, bir, şöyle bir açıklık getireyim. Çok özür dilerim. İzin verir misiniz Merih Hanım?
Tabii, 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 tabii.
Yani size engellemiş olmayayım. Yani çok kısa.
Rica ederim.
Şimdi e, e, Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu diye bir kanun var. beş bin dört yüz üç sayılı bir kanun. Bu kanunda topraklar e, e, marjinal tarım arazisi, mutlak tarım arazisi, dikili e, ürün arazisi ve özel ürün arazisi diye dört sınıfa ayrılıyor. Bunların da suluda ve kuruda diye ayrılıyor. E, imar planında tarım dışına, tarım dışı amaçla e, kullanımına sadece e, marjinal tarım arazilerine e, izin verilebiliyor. E, o nedenle e, burası, burasının, bu toprağın marjinal tarım arazisi değil, dikili ürün arazisi olduğu tespitiyle Toprak Koruma Kurulu bildiğim kadarıyla burası tarım alanıdır demiş idi. Yani tarım dışı amaçla kanunen kullanılamaz demiş idi. Sonradan karar değiştirdiyse demek ki artık dikili ürün de yok burada, bir şey yok. Burası marjinal tarım alanına dönüşmüştür demiş olması, olsa gerek ki bunu bir toprak tahliliyle yapmıyorlar zaten. Arazinin kullanım fonksiyonları ve olasılıkları üzerinden. Yani bu e, bakanlık iki tane yetkili gönderiyor, istediği raporu çıkarttırıyor. Sonuçta bu yani hiç öyle analizler yapıldı, birileri işte şey yaptı falan, böyle bir şey e, olduğunu zannetmiyorum. Onu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
E, ben bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yeniden süremizin sonuna geliyoruz. O yüzden mümkünse e, şey e, Merih Hanım tamamlarsa sevinirim.
Tamam, girmeyeceğim bir daha Tuğrul.
Rica ederim. Kusura bakma. Zamandan dolayı. Yoksa saatlerce konuşalım. Evet Merih Hanım.
Evet, evet. Balık çiftliklerine gelelim. Urla Seferihisar'da balık çiftlikleri, e, Karaburun'da. Bu Karaburun'un e, Çeşme'ye bakan kısmında sahile çok yakın. Balık çiftlikleri açık alanlara, su sirkülasyonunun olduğu alanlara kurulmalı. Kıyıda en az bin yüz metre su derinliği seksen metre olmalıdır. Sığacık ve Demircili koyları bu özellikleri taşımıyor. Derinliğinin seksen metre olması orkinoslar için geçerli. Diğer balıklar için kırk metre yeterlidir deniliyordu. Sığacık ve Demircili koylarında orkinos balık çiftlikleri kurulmak isteniyor. Davalar devam ediyor bu konuda. iki bin on üç yılında yine aynı yerde aynı çiftlik kurulmak isteniyordu ve engellendi. Engellendi. Kaçak villalar var. Urla Zeytineli mevkiinde birinci derecede sit alanı olarak tescil edilen alana villalar yapılmış ama oturma ruhsatı alınamamıştı. Evet. Bilimsel rapor hazırlandı. Buradaki sit derecesi düşürülerek bu villaların olduğu bölüme üçüncü derecede sit alanı teşhisi konuldu. Bakın.
Kişiye özel. Hukukçular ayağa kalktı ve önleri kesildi. Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu üyeleri, İzmir Barosu üyeleri, Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatları, davacı olan üç yurttaş dava konusu yeri görmek ve inceleme yapmak üzere Hacılar Koyu'na gittiklerinde karşılarında kadastral yolun denize uzanan birkaç kilometre önce yollarının bir demir kapı kesmiştir. Bakın, etrafı tellerle çevrilmiş denize kadar. İş adamı Latif Topbaş'ın Hacılar Koyu'nda yaptırdığı lüks villalar için İzmir ikinci Mahkemesi, İdare Mahkemesi sit derecesi düşürülerek yapılaşmaya izin veren sit değişikliği. Temmuz iki bin on beşte durdurdu. Ardından Danıştay'dan yıkım kararı çıktı. Şimdi yıkım için Danıştay'dan temyiz başvurusunun sonucu beklenmekte iken cezalar iptal edildi. Sözcü Gazetesi ulaştığı taslak metnin on üçüncü maddesinde yer alan ifadeye göre bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkartılan üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu geçici bir madde eklenecek. O madde ise şu cümlelerle başlıyor. Afet risklerine hazırlık kapsamında ruhsatsız veya ruhsat veya eklerine aykırı yapıların kayıt altına alınması ve imar barışının sağlanması amacıyla otuz Eylül iki bin on yedi tarihinden önce yapılmış yapılar için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine otuz bir Aralık iki bin on sekiz tarihine kadar başvurulması ve bu maddelerdeki şartların yerine getirilmesi halinde yapı kayıt belgesi verilebilir. İmar affı. Evet. <laughs> Çevreyi korumak aklın
Gereğidir. Evet. Ee,
Mustafa Kemal Atatürk
tamam. Ben şeyi kapatabilmeniz için sizi yeniden e, bir e,
yetkilendirecek.
yetkilendireyim.
Evet.
Çünkü kapatamıyorsunuz bu durumda. Evet.
Siz kapatın.
Yok, ben kapatamıyorum. Siz kapatacaksınız.
Tamam.
Şu anda kapatabilirsiniz. Tamam.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ama e, şimdi e, sadece sizin adınız görünüyor. Evet. Şimdi e, aslında büyük ölçüde E, nasıl derler? Yani büyük ölçüde e, konular konuşuldu. Bizim de Güzelbahçe'de bir iki sorunumuz oldu biliyorsunuz. Go-kart pistiyle ilgili. Bununla ilgili açtığımız üç davada da yürütme durdurmayı aldık. Ee, Çevre Bakanlığı hangi kararı aldıysa hepsinde mahkemelerimiz yürütme durdurmayı verdi. Hep bir arada durunca, işte meslek odaları, partiler, halk bir arada durunca çözüm bulunabileceğini göstermiş olduk. Şimdi en sonda bir moloz sahamız var. Ee, Çamlı'da onunla ilgili bir çalışmamız yürüyor. Ee, o konuda da o moloz sahasının e, bir geri dönüşüm tesisi e, adı altında başlayıp artık geri dönüştürmediği, sadece e, yığdığı ve gittikçe otuz kırk metreye yükselen kocaman bir dağa ulaştığını gördük. Bununla ilgili olarak Büyükşehir Belediyesi'nden özellikle izni verdiği için ruhsatın iptali ve e, bu alanın yeniden rehabilite edilmesi için bir çalışmamız var. Böyle bir e, çabamız da sürüyor. E, Kamil Başkanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ne dersiniz?
E, yok yani e, teşekkür ederim. E, takip ediyorum. O e, şeyle ilgili İl Toprak Koruma Kurulu kararı e, alınmış, Ahmet Bey'in de belirttiği gibi onu da sorgulayacağım. E, ondan öte e, yani e, teşekkür ediyorum Merih Hanım'a sunumu için de ayrıca.
Evet, Merih Hanım'a çok teşekkür ediyoruz sunumu için. Elinize sağlık Merih Hanım. Ee,
Rica ederim. Rica ederim.
e, aynı zamanda Merih Hanım, e, biliyorsunuz bizim bu e, işte açma kapamalarımız sırasında e, bazı arkadaşlar sunuma ulaşamadıkları için eğer izin verirseniz paylaşılmasını isteyenler var ama tabii siz onay verirseniz.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E,
Tabii ki paylaşın.
Sanırım zaten bir önceki şey, yani eklenmemiş hali EGEÇEP sayfasında duruyordu. Ancak EGEÇEP sayfasındakini de belki güncelleme şansımız da olabilir. Ee, bizim de bu bahsettiğim şeyleri ben Merih Hanım'a göndermiştim. Bizim de çünkü Güzelbahçe'de mücadelelerimiz oldu. Mezbaha ile ilgili, mezbahanın durdurulması, işte e, kokartın durdurulması falan. Bu konuları da ekleyerek belki kendisi de uygun görürse.
E ben eklemiştim, onları sundum ama çıkmadı mı?
Yok, görmedik. Sonunda kaldı herhalde. Ee, yeni sunum.
Hayır, ekledim ben onları ve sundum.
Allah Allah.
Ben mi gördüm?
Ara verdiğimiz anda Merih Hanım söylemeye devam etmişti çünkü ondan herhalde.
Belki oraya denk
O
Ee,
geldi Merih Hanım, ondandır. Ee, onlarla birlikte şey yaparsak e, seviniriz.
hay Allah, hay Allah.
Katılan herkese
Tabii ama bu çok büyük oldu şimdi.
hmm.
Sunum nasıl gidecek e-postayla bilemedim.
Drive'a yüklerseniz oluyor. Ee, herkes bir açabilirse kapanmadan önce e, bir fotoğraf alabilirim.
Öyle mi?
E, herkes resmini yani e, ekranını açarsa e, bir anı olarak öyle alabilirim. Eğer yaparsanız arkadaşlar bekliyorum. E, e, Bülent Bey, Hülya Hanım, e, Hüseyin, olabildiğince çok kişiyle. Evet. Peki. Çok teşekkürler. Ee, inşallah başka sunumlar.